Can kardeşler, canım kardeşler. Kayseri'deyiz. Kayseri'de bir diş hekimi kardeşimiz Adem Bey geldi. Hocam hoş geldin, sefalar getirdin dedi. Ama iyi olacak hastanın ayağına doktor gelirmiş dedi. Biz de sorduk kendisine, ne oldu Adem kardeş sana?
Ee, güzel Erciyes'imizde kayarken, snowboard yaparken hocam sırt üstü kayarken e, bileğin üzerine düştüm. Buna bağlı olarak da kırık oluştu.
Burada kırık olmuş.
Evet hocam.
Evet, gördüğünüz gibi kırık bölgesine buradaki doktor kardeşlerimiz ameliyat yapmışlar. Ekleme ameliyat yapılmış buraya. İçine platin konmuş, doğru yapılmış. Şimdi yalnız eklemde biraz böyle ne sıkıntı veriyor sana, ne oluyor?
Biraz şu geriye hareketlerde biraz kısıtlanma var.
Yani eklem hareketlerinde biraz kısıtlanmalar var. Ameliyatlardan sonra, kırıklardan sonra ya da alçının içinde durmalardan sonra eklemlerde kireçlenmeler olabilir. Gayet normaldir. Şimdi biz bundan kurtulmak için güzel bir karışım yaptık. Ne yaptık? Bunun için her yerde bulabileceğimiz ada çayından yararlandık. Ada çayını bir, bir tutam kadarını yaklaşık bir bardak sudan içini bir on on beş dakika kaynattık. Dayanabildiği kadar sıcaklıkta buraya koyacağız ada çayını. Sonra üstüne böyle bir naylon saracağız kardeşlerim ki sıcaklığı içeride kalsın, dışarıya doğru çıkmasın diye. Şöyle yapacağız. Evet. Şimdi bunu üstüne böyle bir tülbentle sarabilirsiniz kardeşlerim. Önemli olan sıcaklığı içeride kalsın, dışarıya doğru gitmesin. Ne kadar duracak bu içeride? Yaklaşık böyle on on beş dakika kadar sıcaklığını geçtiğini hissedene kadar. Yalnız kontrol etmeden koymayınız. Ozon yağı getirin arkadaşlar. Evet. Şöyle sürelim. Şimdi böyle böyle hafif hafif masaj yapmamız lazım buraya ki buranın kanlanmasını arttıracağız. Görüyorsun böyle. Bak böyle böyle hafif hafif. Şöyle bir de daima elde masajları hep yukarıya doğru yapmak lazım. Niçin? Kalbe doğru dönmek için. Böyle tersine yapmamak lazım.
Hmm.
Böyle yaptıkça buralarda şişme yaparız. Bak böyle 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 mükemmel bir şekilde rahatlatıyoruz gördüğün gibi. Heh, şimdi el bileğini hareket ettiriyorum.
Bastır bak.
Bak böyle. Böyle böyle. Heh. Önemli olan sıcak yaptıktan sonra, yağ sürdükten sonra burayı hareket ettirmek. Bu gözeneklerinden buraya oksijen girecek, daha rahat hareket ettirebileceksin. Şimdi tut mikrofonu ağzına Adem Bey. Deminkine göre farklı mı değil mi?
Evet, biraz gevşeme oldu hocam.
Biraz gevşeme oldu gördüğünüz gibi.
Evet, rahatlama var şu an.
Evet. Böyle kısacık bir sürede bile rahatlama oldu görüyorsunuz. Bir de eldeki hareketlerde şu çok önemlidir. Supinasyon, pronasyon dedim. Yani dönme hareketi çok önemlidir. Budur bütün işimizi yapan. Yani eğer kardeşler bu olmasa var ya, kaşığı ağzınıza götüremezsiniz. O kadar enteresan, basitçe bir hareket. Bak aldım şöyle, bak böyle bu kaşığı götüremezsiniz. Pantolonunuzun düğmesini düğmeye Bak başına geldi.
<laughs> Evet, çok iyi.
Kırık esnasında oldu. Hanıma gel bağla diyordun değil mi?
Çok iyi yaşadım.
<laughs> Eline su götüremez, yüzünü yıkayamaz.
Ya elime su götüremedim ilk başta hocam. Evet, çok fark ediyor hocam.
Şöyle saçına böyle yapamaz.
Yani yıllardır yaptığımız hareketlerin yapamadığını anlamadım.
Kıymetini bilmiyoruz. Şu basitçecik hareketi yapamazdı ama çok şükür her şey güzel. Şimdi bizim katkılarımızla da biraz daha güzel olacak inşallah. Hiçbir şeyciği kalmayacak. Sana bu ozon yağımızı da hediye ediyoruz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Bunu da güzelce kullan.
<laughs> Sağ olun.
Şifa olsun can kardeş, canım kardeş.
Sağ olun. Allah razı olsun hocam.
Evet.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.